Patlıcanlarımızı böyle klasik yöntem pijamalı soyuyoruz. Bu boyu uygun görüyorum.
Of, çok kötü bir espriydi.
Efendim?
Esprim çok kötüydü. Hiç yakıştıramadım.
Patlıcanları bu boyda böldükten sonra bunu da tam ortadan ikiye bölüyoruz. İkiye aldığım patlıcanları da tam dilmiyorum. Köşeye, arkaya kadar geliyorum. Çok az tuzluyorum. Şimdi bir tane e, lor, Dikili'nin tuzsuz loru. E, eğer siz bu lordan bulamıyorsanız tuzsuz peynirden yapabilirsiniz. Patlıcanınıza kadar peynir, e, lor küçük küçük doğradıktan sonra biraz maydanoz, biraz dereotu ve fesleğen. E, fesleğen doğradım ben taze. Buna bir e, yumurta kırıyorum. Bu bir e, kaşığa yakında karabiber koydum. Şimdi bostan patlıcanlarımızı bu şekilde sıktım, aldım. Bu peynirli lorlu içimizden arasına koyup hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Bu karışımın içine bazı bölgelerinde, bazı köylerinde yumurta konmuyormuş. Bana tarifi veren dostum bunu böyle söylememi istedi. Kendisi kırıyormuş. Ben de kırmayı tercih ettim. M S N'de <laughs> konuşuyorum üyelerimle. Şimdi bugün Japonya'dan bir Türk bayan evlenmiş. İki Japon çocuğu var.
Hı.
Çilek reçeli yapıyormuş. Ne yapmam gerekiyor? Annem de M S N'de değil.
Japon, Japonya'da.
Japonya'dan evet, hemen ne yapması gerektiğini tarifi. Limonum yok evde, onun yerine ne koyabilirim? Limon suyu koysam olur mu?
Olur mu?
Hemen olur dedim, yapabilirsin ama otuz dakika çok fazla.
O peynirli
Hemen söndür. Patlıcanlarımızı kızarmış halis zeytinyağda kızartıyorum.
O şey un mu?
Evet. Unla patlıcanlarımı unladım. Bu patlıcanlı böreğe de benziyor yani, değil mi? Bu Afyon'un bir patlıcanlı böreği var. O kıymalı yapılır.
Ben onu bilmiyorum ama yaparız onu da.
Allah Allah. Niye bu girmedi buraya? Nasıl ama?
Tamam, çekiyorum onu.
Patlıcanlarımızı kızartıp servis tabağına alacağız. Yanına e, koyu bir ayranla veya cacıkla veya salatayla afiyetle sevdiklerimizle tüketin.